Ben Gökçe, D G S öğrencisiyim. Başlangıç kelime sayım yüz on iki. Oranında yüzde yirmi idi. Şimdi üç yüz otuza yüzde yüz oldu.
Şimdi
Okumayı seviyorum. Ve paragraflarda çok daha iyi netler çıkartıyorum. altmış soruda yirmi tane falan yanlışım çıkıyordu ve sürenin çok üstünde çözüyordum. Bir saat varsa iki saate falan çözüyordum. Şimdi daha erken ve süreden çok daha önce bitiriyorum. otuz dakikada falan çözüyorum altmış tane soruyu. Eskiden yirmiye yakın bir yanlış çıkardı hiç anlamadığımdan dolayı.
şimdi
Ama şimdi beş falan çıkıyor. Kitap okuma alışkanlığı kazandım bir kere. Her gün düzenli okuyorum artık. Bu en büyük avantajı zaten. Hiç okumuyordum. Ama şimdi her gün düzenli okumaya çalışıyorum. Zaten hızlı okudukça da sevmeye başladım. Anlıyorum çünkü okuduğum şeyi. O yüzden daha keyifli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü netlerinize büyük bir katkısı olacak. Benim oldu. <laughs> Sizin de olur.
<laughs>
Çok memnunum. Her hafta dersleri siz hatırlayan bayağı iyi. Ben çok istiyorum.
İnşallah kazanırsın.
İnşallah.